Yayındayız. Pazartesi, çarşamba, cuma biliyorsunuz artık 16'da Özgür Bey'le beraber canlı yayındayız. Ekstrem durumlar olmazsa eğer. Ekstrem durumlar derken tabii bu sabah tüik enflasyonu açıkladı. Yine ortalık ayağa kalktı. TÜİK'e karşı korkunç bir güvensizlik var. Gerçekten de hani bütün emekliler isyanda. Değerlendireceğiz, konuşacağız. Yani mecburuz konuşmaya çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon belirliyor emekli zamlarını, tırnak içinde enflasyon farkını aslında. O yüzden de TÜİK'in enflasyonu maalesef hayatımızda önemli. Şimdi Özgür Bey sabah TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre kim ne kadar maaş alacak oldu, daha doğrusu 2 aylık enflasyonla maaşınız bugün nereye doğru gidiyor ve şu an ne kadar olduğu hesaplamalarla aktaracağız sizlere. Yayın süresince bizden ayrılmayın lütfen. Mesaj ve yorumlarınızla bizi yalnız bırakmayın. Yine kanallarımıza abone olmadan bizi takip edenler varsa abone olup bildirimlerini açmalarını tavsiye ediyorum. Merhaba Özgür Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Şebnem Hanım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Valla böyle sabahki yayından sonra TÜİK enflasyonu açıkladı. Emekliler bayağı bir yine her ay olduğu gibi bir sinirlendiler. Bugün biraz önce Bülent'le bir işimiz vardı. Ankara'da şeye gittik, Ankara'nın en işlek caddesidir biliyorsunuz, Tunalı Hilmi Caddesi.
Hı hı.
Oradaydık. Bir beyefendi yaklaştı yanıma, ne olacak emeklilerin hali Şebnem Hanım dedi. Dedim valla ne olacak işte <laughs> konuşuyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Dedi ki ben sizin yayınlarınızı, kanalınızı takip ediyorum. Özgür Bey'e de çok selamlarımı iletin lütfen.
Sağ olsun.
Artık dedi izlemiyorum, izlemek istemiyorum ve birçok arkadaş da öyle o durumdalar dedi. Çünkü dedi bıktık artık. Yani hiçbir şey olmayacağını bile bile ümit etmekten, umut beklemekten ve her geçen gün daha kötüye gitmesinden emekli haberi duymak istemiyoruz artık dedi. Bunu da iletmiş olayım. Bu durumda şu anda emekliler o kadar umutsuzlar yani.
Evet, şimdi emekliler tabii ne alacaklar, ne olacak, ne bitecek? Biz bunların bilgisini veriyoruz. Yoksa bir umutlanın, emekli aylığınız 50 bin olacak deyip de emekli aylıkları 20 bin lirada kalmıyor.
Yok, tabii.
Yani hep aynı şeyleri anlatıyorsunuz demeleri de saçma bir durum. Çünkü biz aynı şeyleri anlatmıyoruz. Bizim anlattığımız, vermiş olduğumuz bilgiler TÜİK'in işte aylık bazda anlattığı konularla ilgili, oranlarla ilgili biz hesaplamalar yapıyoruz.
Evet.
Şöyle bir durum söz konusu. Biz ne olup ne biteceğini bildiğimiz için, önden de bilgi verdiğimiz için sonrasında insanlar doğruyu biliyor. Mesela diyoruz ki, örnek veriyorum, emekli aylıkları 16.800 lira olur diyordum ben geçen yıl. O civarlarda en düşük emekli aylığı 16.800 lira olur. Biz bunu sık sık söyledik. 16.881 oldu. Bak hep aynı şeyler. Hep aynı şey.
<chuckles>
Bakın biz önceden Bunun hesaplamalarını yaparak söylüyorduk. Sonrasında bu oldu. Şimdi burada önemli olan durum biz doğru bilgileri paylaşıyoruz. TÜİK'in açıkladığı veriler şu anda yasal resmi verilerdir. Bu nedenle de TÜİK mesela düşük enflasyon açıkladı diyoruz ya, bana göre TÜİK biraz daha yüksek enflasyon açıkladı.
Evet.
Ve TÜİK %24'lük enflasyon hedefi Fatih Karahan, Merkez Bankası Başkanı en son 14 Ağustos'ta bir açıklama yapmıştı. Merkez Bankası'nın beklentileri yüzde kaç olur yıl sonunda diye %24'ü değiştirmiyoruz. %24 devam edecek demişti.
Evet.
%24 olabilmesi için %1,5'un altında bir enflasyon açıklanması gerekiyordu. Ama bakın 2,04 açıklandı.
Evet.
Yani TÜİK'in artık %24'lük enflasyon hedefinin üzerinde de bir enflasyon oluşacağı netleşti gibi. Yani %28'de %30 arasında bir enflasyon çıkacak. Bu enflasyona göre de emekli aylıkları ne olur? Az çok bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. Bunları merak eden kişiler varsa, öğrenmek isteyenler varsa bu bilgileri veriyoruz. Ocak ayı geldiğinde, şimdi Eylül ayının enflasyonu açıklanacak. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayının enflasyonu açıklanacak. Sonrasında insanlar bunu öğrenecek. Eskiden sosyal güvenlik uzmanları böyle bir program yoktu. İnsanlar sadece Ocak ayını bekliyordu. Ocak ayında da ne olur diye çok böyle bir merak vardı. Ocak ayında da diyorlar ki aylığınız bu olacak. Artık o Ocak ayı gelmeden 3 ay, 4 ay, 5 ay önceden biz Ocak ayında ne olacağını söylüyoruz. Bizim de işimiz bu.
Evet.
Hesaplamaları yapıyoruz. İşte ben bu programları izlemiyorum artık, umudumu kaybettim gibi bir durum aslında hükümetin tam işine gelecek bir durum. Çünkü tepki daha azaldıkça zaten bakın verdiğimizde kabul ediyorlar. Ne verirsek kabul ediyorlar. Ne verirsek rıza gösteriyorlar. Tepki bile vermiyorlar. Demek ki biz doğru yoldayız deyip şu anda verdiklerinin de azını daha sonraki dönemlerde verirler. İnsanlar bunları ne kadar çok konuşursa, ne kadar gündem olursa, ne kadar kamuoyu oluşursa o kadar emeklilerin yararına olur. Yani bizim daha önceki yıllarda da anlattığımız konular daha çok gündem olduğu dönemlerde daha yüksek artışlar da yapıldı ülkede. Yine yapılacaktır da.
Doğru.
İlerleyen dönemlerde hep şunu söylüyorum. Bakın Türkiye'de şu anda siyaseten yine olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde yaşananlar, AK Parti'nin ekonomik olarak halka bir şeyler artık verememesi, vaat edememesi, sıkışması, belki konuyu biraz daha ekonomiden alıp bakın başka yerlere taşıma isteği, muhalefet partisi içinde yaşanılanlar, bu konular zaten unutturulmak isteniyor. Biz de konuşmasak kim konuşacak Şebnem Hanım öyleyse?
Evet.
Hiç kimse konuşmasın mı?
Doğru.
Biz de mi konuşmayalım?
Doğru. Evet, aynı şeyi söyledim ben de zaten. Yani bir kamuoyu oluşturmak lazım, bir mücadele vermek lazım.
Bir örgütlülük varsa destek olmak lazım. Bu örgütlenmeye katkı sunmak lazım. Bizim de amacımız bu zaten dedim. Bezmeyin, bıkmayın dedim. Ama çok haklısınız, siz de çok güzel özetlediniz. Hakikaten de kim konuşacak? Hiç kimse de konuşmuyor. Ama biz ne kadar güçlü bir şekilde konuşur ve güçlü bir şekilde izleyicilerimizle, arkadaşlarımızla beraber güçlü bir şekilde bu yayınları sürdürürsek o kadar da siyasetin gündemine geliyor, getiriyoruz. Bunu da geçmiş dönemlerde gördük sizin de dediğiniz gibi. O yüzden arkadaşlar takipte olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi sabah tüik Ağustos ayı enflasyonunu 2,04 olarak açıkladı Özgür Bey. Geçen ay işte ilkini açıkladı. Ocağa kadar ikinci enflasyon açıklanmış oldu. Böyle birkaç örnek verelim isterseniz. Arkadaşlarımızın en çok merak ettiği konu elbette ki şu anki enflasyon, açıklanan enflasyon farklarıyla maaşım ne kadar oldu? Ay be ay takip edip not alanlar var mesela maaşlarını ve Ocak ayında artık net bir şekilde dediğiniz gibi biliyorlar.
Şu anda
O yüzden çok önemli bu. Sizden ricamız böyle bir iki maaş hesaplaması yapalım. Kimin maaşı şu anda ne kadar oldu?
şimdi 2 aylık enflasyon Temmuz'da 2.06, Ağustos'ta 2.04, 2 aylık enflasyona göre %4.14 emekli aylıkları kesin arttı. 2 aylık enflasyona göre.
Hı hı.
Yani 16.881 lira şu anki enflasyona göre 2.04 oranındaki artışla beraber, pardon 4.14'lük artışla beraber 16.881 lira 4.14'lük artışla beraber 2 ayda en düşük emekli aylığı 17.579 liraya çıktı.
Hı hı.
17.000 lira bir kişinin aylığı varsa 17.000 liralık aylık %4.14'lük artışla beraber Şebnem Hanım 17.703 liraya çıktı. Yani bu 2 aylık enflasyon 17.000 liralık emekli aylığını 17.703 liraya çıkardı. 2 aylık enflasyon 17.000 lirada 703 lira emekli aylıklarını artışını sağlayacak. Ama sadece 2 ay tabii değerlendirilmeyecek. 6 ay değerlendirilecek. Onunla ilgili de bilgi vereceğim. 18.000 lira olan emekli aylığı 2 aylık enflasyona göre 18.745 lira oldu. 19.000 lira olan emekli aylığı, tabii bunlar cebine girmeyecek. Sadece 2 aylık süredeki enflasyon farkının bugüne göre yansıması ne olacak?
Evet.
Sonraki aylarda üzerine eklenecek. Ocak ayında para girecek.
Hı hı.
19.000 lira 19.786 lira. 20.000 lira olan emekli aylığı 2 aylık enflasyona göre 20.828 liraya, 25.000 lira olan emekli aylığı Şebnem Hanım 26.035 liraya, 30.000 lira olan emekli aylığı 2 aylık enflasyona göre 31.242 liraya, 40.000 lira olan emekli aylığı 2 aylık enflasyona göre 41.656 liraya, 50.000 lira olan emekli aylığı 2 aylık enflasyonun değeriyle 52.070 liraya kesin yükselecek. Bunlar kesin olacak artık. Ama tabii dediğimiz gibi sonraki enflasyonlarla beraber %30'a yakın bir enflasyon çıkar. Yani %10-12 arasında bir artış olur. %30'luk bir enflasyon çıkarsa şayet ne olacak? Peki ben Özgür Bey, siz diyorsunuz ki şunu diyebilirler. 16.881 lira şu anda 17.579 oldu. Benim cebime bu kadar mı para girecek Ocak'ta? Hayır. Bundan sonraki enflasyona göre büyük ihtimalle %30 enflasyon çıkacak. Şöyle olacak. 16.881 lira 1 Ocak 2027 26'dan itibaren 18.906 lira olur. 17.000 lira olan emekli aylığı 19.040 lira olur. 18.000 lira olan emekli aylığı 20.160 lira olur. 19.000 lira olan emekli aylığı 21.280 lira olur. 20.000 lira olan emekli aylığı 22.400 lira olur. 25.000 lira olan emekli aylığı 28.000 lira olur. 30.000 lira olan emekli aylığı 33.600 lira olur. 40.000 lira olan emekli aylığı 44.800 lira olur. 50.000 lira olan emekli aylığı da 56.000 lira olur.
Hımm.
Bu en iyi ihtimallerle.
En iyi.
Çünkü yıl sonunda %28, %30 benim beklentim. Burada da %10 ile %12, %30 olacağını varsayarak olacak rakamları şimdiden söylüyorum.
Genel olarak böyle ortalama ne kadar olur mesela o zaman?
Şimdi o ortalama şu anda Türkiye'de 17.100 lira biliyorsunuz emekli aylıkları.
Evet.
Ortalama emekli aylıkları da 19.100 lira civarında, 19.150 liraya çıkar ortalama emekli aylığı. Bakın ortalama emekli aylığı Ocak 2026'da 19.150 liraya çıkar ama bugün İstanbul'da ortalama bir kira 34.000 lira.
Evet.
Bu 34.000 lira olan kira da büyük ihtimalle 40.000 liralara falan çıkar. 40.000 lira kira olacak. Ortalama emekli aylığı 20.000 dahi olmayacak. Yani artık kirasını gerçekten de emeklinin evi yoksa İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de şu yaşaması çok zor. İstanbul'da en ucuz kiraların olduğu semtlerde ortalama kiralar 15-20 bin lira. 15 bin lirayı bulmak da neredeyse imkansız da 20 bin lira civarında İstanbul'un en uygun kirasının olduğu semtlerde.
Yani onu o biliyoruz zaten.
Şimdi bugün kiralara artış oranı da belli oldu. %39.62. Bakın kira mesela asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretle çalışan kişinin Temmuz ayında aylığı iyileşmedi. 22.104 lira devam ediyor. Adam 22.104 lirada kirada oturuyorsa, kirası da 22.104 liraysa kirası %39.62 ile bu aydan itibaren 30.861 lira olacak. Ama maaşı aynı.
Aynen, evet.
Sadece kira mı artıyor? Sadece kira artmıyor ki. Bunun yanında diğer zorunlu ihtiyaçları karşılamak için harcadığı rakamlarda da artışlar olacak. Bu nedenle oransal artışların hiçbir önemi yok diye yıllardır söylediğim cümle o kadar doğru ki bakın. Ya işte tüik aslında %3 açıklasaydı. Mesela ENAG %3.23 açıkladı. tüik de bu oranı açıklasaydı. Ya bir şey değişmez.
Ne fark eder?
Yani %10, %12 değil %15 verseler, %15 değil %20 verseler, %20 değil %25 verseler yine alım gücü yükselmez.
Doğru.
Alım gücünü yükseltmek için seyyanen ayrıca bir ilave emekli aylıklarına yapılmadan, artık bunu söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Ama bunu biz söylemekten usanmayacağız, bıkmayacağız, anlatmaya devam edeceğiz.
Daha çok söyleyeceğiz.
Seyyanen bir dokunuş olmadan oransal artışın bir önemi yok. Çıkıp deseler ki işte emeklilere %12 enflasyon farkı çıkıyor ama biz bunu %20'ye tamamlayacağız. Yani ne anlamı var?
Yok, hiçbir anlamı yok. Hiç yani. Dediğiniz gibi seyyanen zammı çok daha fazla gündeme getireceğiz. Çok daha fazla manşetlerimize taşıyacağız. Çok daha fazla konuşacağız. Seyyanen zam, seyyanen zam diye diye tıpkı EYT'de olduğu gibi hükümete bunu bir şekilde anlatacağız seyyanen zammın olması gerektiğini. Ama bu arada Özgür Bey, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir paylaşımı var. Bugün enflasyon açıklandıktan sonra o paylaşımı da ben ekrana getireyim. Ne söyledi Mehmet Şimşek? Onun orada söylediği aslına bakarsanız en önemli cümle bana kalırsa kararlılıkla devam cümlesi. Şöyle söylüyor Mehmet Şimşek. Dezenflasyon süreci kesintisiz devam ediyor. Ağustos'ta yıllık enflasyon geçen yılın Mayıs ayına göre 42,5 puan gerileyerek 33'ün altına indi. Zirai don ve kuraklığın da etkisiyle uzun dönem ortalamasının oldukça üzerinde fiyat artışı gerçekleşen gıda grubunun aylık enflasyonu etkisi 0,7 puan oldu. Yıllık temel ve mal hizmet enflasyonundaki düşüş Ağustos'ta da devam etti. Temel mal enflasyonu %19,8 gerçekleşirken hizmet enflasyonu 2022 yılı Nisan ayından sonraki en düşük seviyesi olan 45,8'e geriledi. Sürdürülebilir büyüme ve toplumsal refah artışı için ön koşul olan fiyat istikrarını kalıcı şekilde sağlamak için mali disiplini ve yapısal adımlarımızı aynı kararlılıkla sürdüreceğiz diyor Mehmet Şimşek. Bu kararlılıkta tabii ki yine emekliye de vermeyeceğiz, asgari ücrete de vermeyeceğiz. Çünkü kararlılıkla sürdürdükleri tek konu bu açıkçası. Ne diyorsunuz bu açıklamaya Özgür Bey?
Şimdi yılbaşında asgari ücrete ne kadar artış yapıldı? %30. Asgari ücret ne kadar oldu? 22.104. Asgari ücretin TÜİK'in açıkladığı verilere göre %21,5 8 aylık enflasyona göre asgari ücretin değeri, satın alım değeri 17.351 liraya düşmüş. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığının şu anki değeri de 13.251 liraya düşmüş durumda. Şimdi artışlar o kadar az oranlı emekli aylıkları artıyor ki, ama işte bakın kiralar, okul masrafları, servis masrafları, diğer masraflar aynı oranda değil. Yani şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in anlattığıyla bizim yaşadığımız biri siyah, biri beyaz. Sayın Mehmet Şimşek beyazı anlatıyor, millet siyahı yaşıyor.
Yani. Doğru. Doğru. Bu açıklama
Yani her şey iyi gidiyor, her şey iyi gidiyor, her şey güzel gidiyor. Yani her şey iyi gidiyorsa, her şey güzel ise bir kişi almış olduğu maaşla, almış olduğu emekli aylığıyla kirasını dahi neden veremiyor öyleyse? Madem her şey iyi, yani her şeyin iyi olması için sizin cebinize giren parayla bütçenize göre kiranızı ödemeniz, elektriğinizi, suyunuzu, telefonunuzu ödemeniz, gıda masraflarınızı karşılamanız, değil mi?
Yani.
Temizlik masraflarını karşılamanız, bu zorunlu ihtiyaçları en azından bir emekli aylığıyla karşılamanız lazım. Bunlar karşılanıyor mu? Karşılanmıyor. Şu anda bakın, emeklilerin emekli olduktan sonra çalışma gücüne katılımı her geçen gün artıyor. İnsanların sistemden çıkması mümkün değil.
Evet.
İnsanlar sistemde kalmaya devam ediyorlar şu anda. Çünkü 16.881 lira, ortalama emekli aylığı 17.100 lira. Bu ortalama emekli aylıklarıyla artık geçimin olmayacağını insanlar biliyor. Bir taraftan yine de olsun ne olursa olsun ben de emekli olayım, ben de emekli aylığıma kavuşayım diye bekleyenlerin, sosyal güvenlik reformu bekleyenlerin sayısı bir hayli fazla. O ayrı bir konu. Onlar da yasal haklarını arıyorlar. Ama ben tabii şunu söyleyemem ya, emekli aylıkları çok düşük, kimse emekli olmasın, boş verin emekli olmayın, zaten emekli aylıkları çok düşük. Bu apayrı yanlış bir mantık.
Tabii canım yani.
Yasal hakkını insanların alabilmesi için mücadele etmeleri gerekiyor. Ama bu emekli aylıkları ile ilgili herhangi bir dokunuş yapılmadan ne asgari ücret, ne emekli aylıkları, ne diğer ücretler bu şekilde kaldıktan sonra kiralar ve zorunlu ihtiyaçlar da bu şekilde hızlı bir şekilde artınca 2026'nın karanlık olduğunu biz söylüyoruz. 2026 karanlık. Ne zaman aydınlığa çıkacağız? O belli değil. Şimdi bu siyasi gelişmeler, ekonomik gelişmeler, diğer ülkelerde yaşanılan gelişmelerin etkisi, bunların hepsiyle beraber Aralık ayına kadar asgari ücretin değeri büyük ihtimalle 13-14 bin liraya düşer alım gücü değeri. Emekli aylıklarının alım gücü değeri 8-9 bin liraya düşer.
Eyvah eyvah.
İyice düşmeye devam ediyor ama diğer taraftan fiyatlar artmaya devam edecek. Ama ben doğruyu söylemek zorundayım. Bizim yapmış olduğumuz hesaplamalara göre emekli aylıklarına SSK ve Bağkur'da %10-12 arasında bir artışın olacağını sabahki programda da söylemiştim. Şimdi tekrar ediyorum. Zaten rakamları da biraz önce verdim. Memur ve memur emeklilerine de yapılacak artış %16 ile %16,5 arasında olur. Dediğim gibi memur ve memur emeklileri Ocak ayında kök aylıklarına 1000 lirada seyyanen artış alacaklar.
Evet, hepi topu bu. Yani bu kadar.
Yani bu olay bu. Yani çok net. En iyi ihtimalle bir önce rakamları söyledim bakın. 16.881 lira kaç lira olacak? 18.900 liralarda. Yani 20.000'e tamamlarlar mı onu da bilmiyorum. Mesela neden 16.881 oldu?
Yani açlık ve yoksulluk sınırı
Onu 17'ye tamamladılar mı?
tamamlamadılar.
Bak 16.881'de kaldı.
Doğru. Ya o zaman mesela bir de şey var, hani diyorsunuz ya, emekli maaşı işte 8-9 bin liraya düşecek alım gücü. Dolayısıyla tabii açlık ve yoksulluk sınırı da herhalde 90 bin liraya, yoksulluk sınırı, açlık sınırı da 50 bin liraya, 40 bin liraya dayanmış olacak gibi gözüküyor.
Tabii.
Yani gerçekten de bu tablo çok ürkütücü bir tablo.
Bakın bizleri izleyenler için bir kere daha söyleyeyim. 17.000 lira olan emekli aylığı maksimum seviyede, yani en fazla 17.000 lira 19.000 liraya çıkar. 18.000 lira 20.160 liraya çıkar. 19.000 lira 21.280 liraya çıkar. 20.000 lira 22.400 liraya çıkar. Benim bugün emekli aylığım 25.000 lira diyorsa 28.000 liraya çıkar. 30.000 lirası 33.600 liraya çıkar. 40.000 lirası 44.800 liraya, 50.000 lira aylık alımda 56.000 liraya çıkar. Yani emekli aylıklarında büyük ihtimalle şöyle 1100 lirayla 8-9 bin lira arasında bir artış olacak.
Evet.
Maaşa göre. Ama Türkiye'de kaç kişi 30 bin liranın üstünde emekli aylığı alıyor?
Çok az.
Çok az.
Çok az. Yani.
Emekli aylıklarının büyük bir kısmı, bakın büyük bir kısmı 20 bin liranın altı.
Evet. Ya zaten hep şeyi konuşuyorduk ya Özgür Bey kaç senedir. Bütün emeklilerin maaşlarını artık bir noktada en düşük emekli maaşını da birleştirecekler ya da çok yakın hani olacak diye. Artık o zamanlara da geldik gibi görüyorum ben.
Geldik, geliyoruz.
Kime sorsam en düşük emekli maaşını alıyor. Kime sorsam ama yani hani ya da kim söylese ne kadar çalışmış olursa olsun, hangi mesleği ne olursa olsun, ne kadar prim ödemiş olursa olsun 16.000 lira alıyorum ben diyor.
Maalesef.
Yani hani şaka gibi gerçekten ve yavaş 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 artık bu işte yaşlılık aylığı yaptılar ya yasada emekli maaşlarını.
O artık tamamen tanımı değişecek gibi geliyor bana. Yaşlılık aylığı belli bir standarda bağlanıp belli bir rakam olacak gibi geliyor. Böyle bir
Oraya geldi zaten. Yani şu anda Türkiye'de dediğim gibi emeklilerin büyük bir kısmı 20 bin liranın altında emekli aylığı alıyor. 2026 yılının ilk döneminde Ocak ayında yapılacak artışlar belli. Temmuz ayında daha da düşük artışlar olur. Bakın 2026'nın Temmuz'unda artışlar daha da düşük olur. 2027 yılının Ocak ayında, yani yaklaşık 1,5 yıl sonra bir dokunuş olacaksa da 1,5 yıldan önce olmaz. Yani şu anda ekonomik sıkıntı yaşıyorum. Yani ne zamana kadar daha yaşayacağım emekli aylıklarıyla, ücretlerle? Yani yaklaşık 1,5 yıl daha insanlar sıkıntı yaşamaya devam edecek.
En iyi ihtimalle. <chuckles> En iyi ihtimalle o da bir seçim olursa seçim öncesinde o da şu var.
En iyi.
Şimdi mesela onu da değerlendirmek lazım. Biz hep şey diyoruz ya, bir seçimden önce hükümet mutlaka işte bir cömertlik yapar emekliye diye konuşuyoruz ki yapıyordu kısa bir süre öncesine kadar. Ama şimdi siyaseten de öyle gelişmeler yaşanıyor ki Erdoğan karşısında hiçbir şekilde rakip barındırmayacak ve bulundurmayacak şekilde bir seçime girebilir. Böyle gözüküyor. Eğer öyle de girerse, karşısında da bir rakip olmazsa, tek adam olarak seçime giderse, bana kalırsa onu da yapmasına gerek yok o zaman yani. Hani o cömertliği de yapmayacak gibi geliyor artık bana.
İşimiz çok zor.
Yani.
Hükümet gerçekten de karşısında rakip istemiyor. Tek başına devam etmek istiyor. Biz bu süreci de görüyoruz hep beraber. Şimdi oranlarla ilgili bilgileri verdik. Ne olup ne biteceği konusuyla ilgili de bilgileri verdik.
Evet.
Memur emeklileri bu 1000 liradan yararlanacak mıyız diye soruyorlar. Evet, bakın memurlar ve memur emeklilerinin kök aylıklarına 1000 lira yansıtılacak.
Evet. Hı hı. Evet.
2026 yılının Ocak ayında yansıtılacak. Hem memura hem memurun emeklisine yansıtılacak. Ayrıca üzerine %11'lik toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkıyla beraber de %16,5 ile %18 arasında da memur ve memur emeklilerine artış yapılacak.
Evet.
SSK ve Bağkurlar sadece enflasyon farkı alacak. Ben bu konuyu yarın Dünya Gazetesi'nde de yazdım. Elimden geldiği kadar bakın programda dile getiriyoruz. Gazetede yazıyorum. Oranların ne olacağını sürekli hesaplıyoruz. Nasıl emekliler alım gücü değerini kaybettiler? Bu alım gücü değeri nasıl yükseltilecek? Biz elimizden geldiği kadarıyla bu konuları dile getiriyoruz. Bugün yine enflasyon açıklandı. Bunları yine dile getirdik. Şunu söyleyebilirler izleyenler. Ya geçen dönemde de böyle diyordunuz. Yani öngörümüz demek ki doğru.
Niye öyle çıkıyor zaten yani. <chuckles> Öyle de oluyor.
Peki Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bugün böyle çok vaktiniz yoktu ama yine çok büyük bir yoğunluğunuzun arasında yayını aksatmadan geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradaki bütün arkadaşlarımız adına. Yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın benim kanalımda özel bir konuğum olacak canlı yayında saat 16'da arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Özgür Bey'in çok önemli bilgi videoları olacak. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Son derece önemli. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere Özgür Bey. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.